Merhaba arkadaşlar. Psikoloji on birinci sınıf öğrenme, bellek, düşünme konusundayız. Öğrenme, bellek ve hatırlamadan söz edeceğiz biraz. Öğrenme istendik yönde davranış e, değişikliği oluşturma çalışmasıdır. E, İnsan öğrendiklerini aklında tutar, yani hafızasında depo eder. İhtiyaç duyduğunda kullanmak üzere depoladığı bilgiyi hatırlar. Öğrenme, bellek ve hatırlama birbirleriyle iç içe geçmiş süreçlerin sonucunda oluşur arkadaşlar. Öğrenmede motivasyonun çevrenin kolay ve çabuk öğrenmeye, kavramaya etkisi olduğu kadar motivasyonun öğrenilen bilgilerin akılda tutulması ve, ve istenildiğinde yeniden çağrılması, yani hatırlanması için de önemlidir. Örneğin uygun bir ortamda iyi bir motivasyonla yapılan öğrenmeyle depolanan bilgiler kalıcıdırlar. Bu nedenle istenildiğinde kolayca geri çağrılabilirler. Öğrenme, bellek ve hatırlama süreçlerinin birbirleriyle olan etkileşimi öğrenilenlerin saklanması olarak belleği, buradaki saklanan bilgilerin istenildiğinde bilince çıkarılması ise hatırlamayı öne çıkarır arkadaşlar. Unutmadan bahsedelim şimdi. Unutmak beynin bir fonksiyonudur. Peki niçin unuturuz? Unutmanın nedenleri neler? Unutma, öğrenilen bilgileri gerekli olduğunda hatırlamakta güçlük çekmek ya da hatırlayamamaktır. Aslında çoğu zaman kötü ve istenmeyen bir durum olarak kabul edilse de insanı rahatsız eden geçmiş yaşantılarla ilgili ve normalinde de insanın hatırlamak istemeyeceği durumlarda unutma bir nimettir. Ancak Alzheimer ve erken bunama gibi durumlarda ise bir külfettir. Genellikle insan bağlamıyla birlikte aklında tutamadığından rakamları, tarihleri ve isimleri kolay unutur. Bunun dışında istemeyerek öğrenilenler kısa zaman aralığında ve zorlamayla ve kolay olmayan tam kavranmamış öğrenmeler de kolay unutulur arkadaşlar. İnsan sosyal açıdan inançlarına ters düşen bilgileri de unutma eğilimindedir. Sistemsiz öğrenilen bilgiler, üzerinde yeterince düşünülmeyen, tekrarlanmayanlar, isteksiz yapılan öğrenmeler kolayca unutulur. Ayrıca bireysel başarısızlıklarla ilgili bilgiler de diğerleri gibi kolay unutulur. Unutma yelpazesi bu kadar geniş olduğuna göre sebepleri nedir diye sorabiliriz. Yapılan araştırmalar sonucunda unutmanın nedenleri arasında öğrenilenlerin tekrar edilmemesi. Tekrar edilen bilgi unutulmuyor, tekrar edilmeyen bilgi unutuluyor arkadaşlar. Kullanılmaması, kullanılmayan bilgi unutuluyor. Öğrenmenin tam gerçekleşmemesi ve motivasyon eksikliği gibi sosyopsikolojik etkiler ve organ bozuklukları yer alır. Ayrıca ileri ve geriye ket vurma da unutmanın nedenleri arasındadır. Hatırlamada kodlama ve depolama hatırlama Bireyin geçmiş yaşantı ve tecrübeleri sonucu öğrenmiş olduğu bilgi ve edinmiş olduğu becerilerin istenilen durumlarda kodlandığı yerden kullanmak üzere bilince çağrılmasıdır arkadaşlar. Bilgilerimizi bilince çağır, çağırmak için kodlama çok önemli. Kodlama duyum belleği ve kısa süreli bellekten aktarılan duyusal kayıtların uzun süreli bellekte bilgisel, e, bilgisel olarak saklanmasıdır. Depolama dediğimiz şey uzun süreli bellekte kodlanmış bilginin istenildiğinde kullanmak üzere saklanmasına denir. Bellek geliştirme teknikleri birey iç ve dış çevresel uyarıcıların etkisi altında veri yoğunluğu ile oluşan bilgileri yaşama boyunca kullanılır arkadaşlar. Yaşamı boyunca kullanır. Ne var ki insanın bu bilgileri kullanmaya başlamadan önce bir yerde saklaması gerekir. Bellek bu yaşamsal bilgilerin kodlanıp saklandığı, ihtiyaç halinde kullanmak için hatırlanıp bilince çağrıldığı ve işlendiği önemli bir depodur. Ancak bu kodlama ve depolama süresince bellek bireyin yaşam temposunda maruz kaldığı bilgilerden oluşan çokluk karşısında tasnif ve gruplamalarda zorlanabilir. Bu zorluğu aşmak için bellek geliştirme tekniklerinden yararlanmak gerekir arkadaşlar. Çünkü insanın duyu organlarıyla elde ettiği bilgilerin kalıcılık oranı birbirinden farklıdır. Başlıca bellek geliştirme tekniklerinden söz edelim. Bir, ilk olarak gruplama. Bellekte bilgilerin düzenlenmesi ve bir sıra takip etmesi hem öğrenme ve hatırlamayı kolaylaştıracak hem de hafızanın kullanım kapasitesini artıracaktır. Örneğin dokuz rakamlı bir sayı üçerli gruplar halinde daha kolay öğrenilir, saklanır ve hatırlanır. Benzerlik kurarak da öğreniriz. Öğrenilen malzemenin birbirine benzer olmalarını bir araya getirerek kodlayıp saklamak ve geri çağırmak daha kolay olmaktadır. Örneğin kiraz, vişne, erik gibi benzer meyve isimlerinden oluşan bilginin orkide, amortisman, hipertansiyon gibi benzer olmayan kavramlara göre öğrenilmesi ve hafızada tutulması daha kolay olacaktır. Zihinde canlandırma, nesnelerin görsel hafızada imgeleriyle birlikte kaydedilmesi öğrenmedir. Saklama ve hatırlamayı kolaylaştırır. Bellekte önceden kayıtlı bulunan bilgilere öğrenilecek yeni bilgiler canlandırma ve imgeleme yoluyla eklemlemek, bağlam, bağlamak kolaylaşır. Örneğin bir tatil beldesinin görsel hafızada kayıtlı iz düşümü başka bir benzer belde hak, hakkındaki bilgileri saklamayı kolaylaştırır arkadaşlar. Çağrışım yaparak e, bellekte tutabiliriz. Bellekte kayıtlı bulunan önceki bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişki kurarak hatırlatmaktır. Çağrışım yoluyla önceki ve yeni bilgiler arasında kurulan ilişki saklama ve hatırlamayı kolaylaştırarak hafızayı geliştirir arkadaşlar.
Şimdi de düşünme konusuna bir göz atalım. Düşünme nedir? Düşünme, düşünceyi oluşturan ve düşünmenin yapı taşları sayılan imge, sembol, kavram, kategori gibi niteliklerle olay, olgu ve nesneler arasında sebep-sonuç ilişkisi kurmak, yeni bilgiler üretmek, problem çözmek ve hayal kurmayı da içeren kurgusal yapıları oluşturmaktır arkadaşlar. Bunun gibi davranışlar ortaya çıkar, ortaya koyan, koyan insan ve yaratılışa verilmiş olan yetiye diyoruz biz. İmge, varlıklar dünyasına ait olay ya da nesnelerin zihnimizdeki yansıması, hayali görüntüsüdür. Zihnimizin dışındaki duyusal dünyanın bilgilerinin tümü imgelerden oluşmaktadır. Örneğin elma, armut gibi meyvelerin görüntüsünün zihnimizde tekrar canlandırılması gibi. İmgeler sanatta duyguların ifade edilmesinde özel bir yere sahiptir. Ayrıca sosyolojik imgelerden de bahsedilebilir. Kavram nesnelerin içindeki karşılığı olan, varlık dünyasındaki benzer özellikleri ya da farklılıkları genelleme ve soyutlama yoluyla oluşturan düşünmenin temel unsurlarından biridir arkadaşlar. Kavramlar işaret ettikleri nesne ya da grubun özelliklerine göre kategorik olarak tümel kavramlar, tikel kavramlar, somut kavramlar, soyut kavramlar, genel, tekil gibi kavram türde sınıflandırılmıştır. Örneğin beyaz somut, beyazlık ise soyuttur. Ahmet tekil, insan ise genel kavramdır. Bazı şehirler tikel, bütün şehirler tümel kavramdır. Kategori, nesne, olay ya da olguların kısaca varlıklar dünyasının benzerlik ya da farklılıklarına göre tasnif edilip sınıflandırılmasıdır. Örneğin öğrenci toplumdaki insanlardan belirli bir yaş aralığında eğitim alan bireyler topluluğunu ifade ediyor. Düşünme kavramı imge, sembol. Kategori. Sembol dediğimizde bir düşünceyi, anlayışı, nesneyi işaret ederek ortak bir anlamı ifade eden harf, kelime gibi işaretlerin karşılığıdır sembol. Örneğin matematikteki sayılar, dildeki kelimeler, kimyadaki elementlerin karşılığı olan simgeler birer semboldür. Zihinsel işlemler sürecini ifade eden düşünme, sembol ve imgelerle gerçekleşir. Etkinlik, sınıftaki öğrenciler düşünmenin yapı taşları olan imge, kavram, kategori, sembol üzerinde tartışıp örnekler verirler ve ikişer örneği aşağıdaki ilgi alana yazabiliriz. İmge dediğimizde dinlemek için eğlendirici mi? Nelere dinlemek istersiniz? Niçin? Sizin için dinlemek mi? Okumak mı öğretici? Yabancı dil biliyor musunuz? Başka insanlara bu dildeki düşüncelerinizi ifade ettiniz mi? Topluluk önündeki konuştuğunuz oldu mu? Konuşurken söylemek istediğiniz düşünceleri dinleyicilere tümüyle aktarabildiniz mi?
İletişim kurmanın tek aracı konuşma dil midir? Bildiğiniz başka iletişim dilleri var mı? Bunlar neler? Kelime hazinesinin düşündüklerini ifade etmek ve konuşmak için yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Aşağıdaki görseli inceleyip soruları cevaplayalım arkadaşlar. Dil ve düşünme, e, psikolojik bakış. Dil, e, dil ve düşünme dediğimizde yalın olarak dil kavramını düşündüğümüzde aklımıza ilk gelen tatma organı olarak dil, sonrasında ise diğer insanlarla duygu ve düşüncelerimizi anlatmak için aramızda kurulan iletişim dili akla gelir. İnsan psikososyo-kültürel bir varlık olarak yaratılışla kendisinden verilen yetilerden biri olan konuşabilme özelliğini içinde yaşadığı sosyal alan ilişkilerinde kolaylık ve zorunluluk olarak kullanır. Çoğu zaman dil insanın düşüncelerini yansıtmasının bir aracı olarak değerlendirilir. Aynı zamanda düşünme, eylemin kavramlarla gerçekleştiğini hatırladığımızda öğrendiğimiz kavram sayısının artmasının düşüncemizi o ölçüde genişlettiği ve derinlik kazandırdığını söyleyebiliriz. Öyleyse dil, duygu, düşünce, istek ve değerlendirmelerimizi başkalarına aktarırken kullandığımız sembol ve simgelerden oluşan iletişim aracıdır. Düşünme ile arasında kopmaz bir ilişki vardır. Dilsel becerilerimiz düşünme yeti ve kapasitesinin artmasına neden olur. Bu artış ile dil becerilerimizin artması arasında doğal, doğrusal bir ilişki olduğu açıktır. Yani biri artarken diğerinin de artması kaçınılmazdır arkadaşlar. Dil sembolik bir iletişim aracı olarak insanın yaşadığı duygu ve durumların ifade edilmesini bir takım kurallar vasıtasıyla ve sembollerin birbirine bağlanması yoluyla gerçekleştirir. Antropolojik araştırmalarda bulunan mağara resimleri o dönemin kültürüne ait iletişim iletilmek istenen mesajları içerir. Bu aynı zamanda bize kendine özgü kural ve sembollerden oluşan bir dilin varlığını anlatır. Tıpkı Kızılderililerin aralarında iletişim sağlamak için dumanla oluşturdukları sembolik dil gibi. Bunun yanı sıra sembollerimizi ifade etmek için müzik ve şiirden de yararlanabiliriz. Dilin yapısı ses ve sembollerden oluşur. Ses titreşimlerin oluşturduğu frekansla ölçülür. İnsan tarafından sesin duyulabilirliği yirmi ile yirmi bin frekans arasındaki titreşimlerin yüksekliği ya, ya da düşüklüğüne bağlıdır. Evet. Evet, şimdi de dil, anlama, anlatma, yazma, okuma, konuşma, dinleme e, konumuz var. İnternet üzerinde kamuoyunda yanlış görüşlerin gerçek sanılması nedeni ne olabilir? Herhangi bir konuda değerlendirme yaptığımız oldu mu? Değerlendirmenizde neleri dikkate aldınız? Arkadaşlarımızla sorun yaşa- yaşamışsınızdır. Yaşadığınız sorunları nasıl çözersiniz? İnsanların depremle ilgili sorunları konuşarak çözmeleri mümkün mü? Ayrıca konuşmakla ne yapmış olurlar? Bunları açıklayalım arkadaşlar. Tamam. Allah'a emanet olun arkadaşlar.